İyi akşamlar, tünaydın, günaydın. Günün hangi saatinde kanalımı izliyorsanız hepiniz hoş geldiniz. İsmim Aycan Sönmez. Ta-ta-tam. Bu videoda sizlerle çok farklı bir konuyu ele alacağız. Hazır mısınız? Kağıdımın gramajı 250 gram şöhler, sulu boya kağıdı. Şöyle dokulu göstereyim. Kağıdın üzerine çeşit çeşit tavşanlar çizeceğim şimdi. Sonrasında da sulu boyayla renklendireceğim. Bu tavşanlar bir amaca hitap ediyor olacak. Tavşanlarımın özelliği şu. Hepsinde çiçek ve yıldız detayını kullanacağım. Ve sevimli olmalarına böyle özen göstereceğim. Bakalım en sevimli, en minnoş tavşanım hangisi olacak ve anne adayım hangi tavşanı beğenecek? Bilemiyorum. Belki aranızda böyle bir ufak bir anket de yapabilirim Instagram'da bununla ilgili olarak. Bu minnak sevimli tavşancıklar sonrasında ufak yeni doğmuş bir kız bebesinin bayrağında, çikolata etiketinde, hediyelik ürünlerin etiketinde falan yer alacak. Bunları da beraber tasarlayacağız. Nasıl yapıldığını size adım adım göstereceğim. Bu videoda tabii ki bunu sığdıramayacağım. Bu video sadece çizim videosu olacak. Akabinde devam edecek olan videoyla da, yani böyle bunu bir dizi film gibi düşünün. Bunun devamı olacak <laughs> reklamlardan sonra gibi. Sonrasında çekeceğim videoda nasıl yapıldığını size adım adım gösteriyor olacağım. Takipte kalın. Takipte kalırken tabii ki de sessiz kalmayın. Siz de yorumlarda en çok hangi tavşanı beğendiğinizi belirterek anne adayımıza destek olun. Çünkü gerçekten hepsi minnoş oldu ve seçmekte çok zorlanacağımı düşünüyorum. Bu en sonda atmış olduğum kahkaha yaşasın kötülük gibi gelebilir. Ama gerçekten çok zevk alarak yaptım. Acayip böyle heyecanlanarak yaptığım bir çalışma oldu. Umarım beğenirsiniz diyorum sizler de. Şimdi hepsinde genellikle yıldızları kullanmaya dikkat ettim ama kimisinde böyle balon olarak kullandım, etraflarına yıldızlar sepeledim. Taç olarak çiçekleri kullandım ya da böyle altta böyle çiçek hani olur ya etiketlerde falan, güzel duracağını düşündüm. Bu şekilde çizimini yaptım. Sonrasında da sulu boyayla güzelce renklendirdim. Sulu boya kullanımında Van Gogh'un 12 ile sulu boyasından faydalandım.
Ve sonrasında da pilot kalemle ufak rötuş kontur çizgilerine geçtim. Belki aranızda merak edenler olmuş olabilir. Hemen bir açıklama getireyim. Neden bu tavşan yere ayak basmıyor? İyi tamam, hoş minnoş tavşanlar ama niye hep bulutların tepesinde falan diye. Şöyle bir açıklama getireyim. Siz merak eden takipçilerim. Çünkü bu yeni doğacak olan, henüz tanışmamış olduğumuz su minnak güzeller güzeli bebişimizin abisinin, yakışıklı abisinin etiketlerini de yine ben tasarlamıştım. Ve onda Küçük Prens'i konu almıştık. Belki bir sonraki videoda ona yapmış olduğum etiketleri de ve banner'ı gösteririm. Yine buna da banner yapacağız. Nasıl yapılacağına dair ufak ufak detay, ipuçları, bilgiler, her şeyiyle hiçbir şekilde böyle sizden bilgi esirgemeden, sakınmadan tüm detaylarıyla size anlatacağım. Kolayca nasıl yapabileceğinizi belki bu videoları izleyerek siz de yapabileceksiniz. Onda Küçük Prens'te gökyüzü kullanmıştı ay. O nedenle böyle daha böyle bulutların tepesine yaptım ki onunla da uyumlu olsun diye. Annemiz bu konuda çok hassas. O nedenle mesela yıldızları falan kullanmamı istedi. Pek böyle bir ayrım yapmak istemiyor ikisi arasında doğal olarak. Yani ben de herhalde öyle düşünürdüm. İki tane daha evladım olsaydı Çınar'dan ayırmazdım asla. Ve ona ne yaptıysam diğerine de aynısını yapmaya gayret gösterirdim. Daha böyle bir kombinli olsun istiyor anladığım kadarıyla. O nedenle böyle benden böyle yıldız detayı falan kullanmamı isteyince iyi. Konu yıldız olunca da doğal olarak akıllar gökyüzüne yöneliyor, <laughs> doğruyor. Ve bulut da çok böyle ponçik oluyor bence. Güzel oluyor yani, dolu dolu oluyor. Bakalım en son sonuç olarak nasıl bir şeyler çıkacak ve anne adayımız hangi tavşanı en çok beğenecek? Ben de merak ediyorum. Ona resmen bir sunum yapmış oldum ben. Bir sürü tavşan çeşidi yaptım ve arasından bir tanesini seçmesini istedim. Seçmiş olduğu tavşan üzerinden etiketleri yapacağız. Dediğim gibi eğer takipte kalırsanız bir sonraki videoda size kolay etiket banner nasıl yapılır programda bunu anlatacağım ve benim elimden çıkacağı için çok heyecanlıyım.
Yapmış olduğum her çizim böyle benim evlatlarım gibi oluyor. O yüzden seçemiyorum. Yine tabii favorilerim oluyor ufak çapta ama tabii bunu size belirtmeyeceğim. Sizin fikrinizi çok merak ediyorum objektif olarak. Ama tabii hepsi seviyorum ya. Çünkü hepsine böyle bir şeyler katıyorum kendimden. Hepsine bir orijinallik bir şey katıyorum. Normalde mesela grafiker olarak çalıştığım zamanlarda bu tarz tasarımlarda, bu tarz özel çizimler çok daha fazla maliyet gerektiren şeyler. Çünkü sen kendinden bir şey katıyorsun, daha özgün yapıyorsun. Diğer türlü farklı internet sitelerinden indirilerek de yapılabiliyor. Bu tarz etiket çalışmaları bebekler için baby shower'lar oluyor, yaş günü ya da yeni doğma, doğum hazırlığı, hastane süsleri vesaire, böyle bu tarz organizasyon işleri için olan etiketlerde genellikle grafikerler farklı sitelerden bulmuş oldukları görselleri indirerek ya da program aracılığıyla çizerek yaparlar. Ama ben böyle sulu boya tarzında böyle yapılan tasarımları daha çok beğeniyorum. Daha soft buluyorum. Bir de böyle yeni doğacak olan bebek olduğu için böyle daha naif ve daha tatlı duruyor. Ve orijinal bir şey olsun istedim. O nedenle de böyle birkaç bir şey ürettim. Belki benim elimden sulu boya yapmak gelmiyor Aycan, ama çocuğuma etiket yapmak istiyorum, nasıl yapabilirim diyorsanız eğer, tabii ki bunun için de mesela sulu boyayla yapılmış olan tavşan görseli de bulabilirsiniz yüksek çözünürlükte ve bunu etikete uyarlayabilirsiniz ya da banner'a. Ama tabii orijinal olmayacaktır. El yapımı olmadığı için. Ben daha çok orijinal olmasını istediğim için böyle uğraştım. Bir de böyle özenerek yapıyorum ki güzel olsun diye, farklı olsun diye, kimsede olmadık bir şey olsun diye. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum ben de. Çok heyecanlıyım. İlk defa böyle Photoshop ve Illustrator anlatmaya giriş yapmış olacağım bu etiketle beraber. Bu kanalda sizlere. Bu aslında benim fikirlerim arasındaydı. Ama böyle daha çok 12 Nisan'dan sonra düşünüyordum. Biraz biraz Photoshop'a, Illustrator'a, Freehance'e ve grafik programlarına giriş yapıp en başlangıç seviyesinden yukarı doğru dallanıp budaklanıp böyle size bir şeyler gösterip bir şeyler öğretmek istiyordum. Ve yine bir şeyler üretmek istiyordum. Ama bu aslında tam böyle cuk diye Son aylara denk gelen bir çalışma oldu. Böyle bir talep olunca ben de bunu hem sizlerin gözünüzün önünde yapayım, bir anısı olsun. Hem böyle bir şeyler sizlere gösterebileyim. Hem de ufaktan ufaktan amaçlarıma ve isteklerime doğru adım atayım istedim. Aslında böyle bir çalışmayla giriş yapmak da cuk diye oturdu. Çünkü nasıl giriş yaparım diye düşünüyordum. Nasıl programlarla ilgili sizlere aydınlatabilirim diye kara kara düşünüyordum açıkçası. Çünkü o kadar kapsamlı programlar ki benim bile daha bilmediğim birçok şey var. O itiraf edebilirim. Ama elimden geldiğince en azından bildiğim şeyleri sizlere aktarırsam daha güzel olacaktır diye düşünüyorum. Bunu da en çok yaparak ve yaşayarak öğrenilir düşüncesinde ve bu görüşe daha böyle inandığım için sanırım böyle bir şeyler yaparken ufak ufak size bir şeyler öğretebilmek programlarla ilgili daha güzel olacaktır. Tek tek böyle şu buton şu işe yarıyor, şu buton şu işe yarıyor diye böyle anlatmaktansa en azından böyle bir şeyleri yaparken gösteriyor olmak hem sizin için izlemesi daha zevkli olacaktır, hem bir işlevi olacaktır, hem de faydalı olacağız inşallah. Bu tarz çalışmalar bana daha böyle heyecan veriyor nedense. Çünkü somut olarak baskı halini görebiliyorsunuz. Ben el çizimi yaptığım için şimdi bunu yüksek çözünürlüklü bir fotoğraf olarak çektiğimde ve bunu programa atıp düzgün bir şekilde kaydettiğim zaman hiçbir şekilde baskıda piksel ve bozulma gibi sorunlarla karşılaşmayacağım görsel üzerinde. Ve gayet net, sanki böyle sulu boyanın aslı elinizdeymiş gibi çok güzel bir şekilde çıkacak. Tavşan küçük olabilir ama eğer fotoğrafı net bir şekilde çizersem istediğim kadar büyüteyim, bir bozulma olmayacak. İşte aslında bir yanda da el çiziminin artısı bu. Bazen internette istediğimiz çözünürlükte görseller bulamayabiliyoruz. En iyi kaynaklarda bile istediğimiz şekilde bulamayabiliyoruz. Ama ben bu görseller üzerinde böyle değişiklik bile yapabilirim. Yıldızları kaydırabilirim Photoshop'ta. Onların adımlarını tek tek ben size göstereceğim. Bu program videoları belki böyle daha da yayılabilir. Tabii ki sizin istek ve talepleriniz doğrultusunda.
Bu çizimleri yaparken Pinterest'teki böyle sevimli tavşanlardan birazcık böyle esinlenmiş ve onlardan biraz böyle ilham almış olabilirim. Ama birebir aynılarını yapmadım. Daha da değiştirerek ve istek ve taleplerimize uyarlayarak çalışmalarımı yaptım. Hatta bazı tavşanlar tamamen benim uydurmasyon tasarım ürünüm. <laughs> Yani hiçbir yerde böyle benzerini bulamazsınız. Özellikle mesela şu en son çalıştığım tavşan. Bu tavşanlar arasından hangisini seçerse dediğim gibi onun üzerinde daha detaylı bir şekilde program üzerinden ilerleyeceğiz. Sulu boya yaparken bazı böyle çok yoğun bulduğum yerleri peçete yardımıyla sildim. Mesela özellikle şu yıldızlarda orta kısımlarını böyle sildim ki daha böyle kabartılı çekilebilsin istedim. Hatta o kabartı bana yetmedi. Bazen böyle yıldızların kenarlarına ufak bir ton koyu renginde koyuluklar da girdim, gölgeler de girdim ki daha böyle bir kabartılı, böyle bir ton ton bir yıldız elde edebilmek için. Tavşanın da mesela tüylerini daha belli edebilmek için böyle fırçayı daha böyle nasıl derler, kesik kesik çalıştım ki daha böyle fırça darbesi olsun diye daha çok sulandırarak yapmaya gayret gösterdim. Çünkü kağıdın dokusunu seviyorum ve kağıdın dokusunun belli olmasını istiyorum. Özellikle sulu boyada çok güzel gözüküyor. Tavşanın çiçeklerini yaparken önce alt kısımdaki böyle açık tonu kaba taslak girdim. Sonra kurumasını bekledim. Sonra bir ton koyusuyla daha böyle ayrıntılarını yaptım. Öylece bıraktım. Çok gene detay girmedim. Pilot kalemini üzerinden geçerken de daha böyle bir detaylandırarak yapınca çok güzel bir görüntü elde ediliyor. Mesela Pinterest'ten esinlendim dedim ya az önce. Mesela bu Pinterest'te şey olaraktı. Bu ayın üzerinde ceylan görseli vardı. Ben bunu tavşana uyarladım. Böyle. Çünkü konumuz tavşan. Anne adayımız tavşan olmasını istedi. Tavşan, yıldız ve çiçek temalı tasarımlarımız karşınızda sizin beğenilerinize, seyrinize sunulmuştur efendim. Umarım beğenirsiniz. Şu boyamış olduğum tavşanda mesela elinde tutmuş olduğu balonu önce yıldız olarak yaptım. Sonra baktım ki resimlerin genelinde hep böyle yıldız balon kullanmışım. Dedim ki bu da böyle balon gibi balon olsun. Balona çevirdim sonra da. Ve hani kız bebek olduğu için de böyle daha böyle pembiş, pudramsı ve morumsu tonlarda boyamaya gayret gösterdim. Çiçeklerini olsun, işte balonları olsun. Sadece bazı yıldız balonları diğer yıldızlarla uyumlu olsun diye sarı renkte boyadım.
Yine balonda birazcık ışık oyununa başvurdum. Yani şöyle ki balon böyle şiş bir şey olduğu için genellikle böyle üstten ışık alır ve o kısım daha böyle parlak kalır. O parlaklığı belli etmek amacıyla o kısmı beyaz olarak bıraktım. Balonun kenar kısımlarını olmasını istediğim renkte boyayarak parlak olan kısma doğru böyle boyayı yedirdim. Hatta böyle peçete yardımıyla birazcık böyle üstten yoğun olan boyayı aldım. Onu o şekilde elde ettim. Çiçeklerde dediğim gibi detayı en sonrasında girdim. Yani o alttaki zemin açık ton boya kuruduktan sonra üstteki detaylara girebiliyorum. Yoksa sulu boya olduğu için boyam suyla birleşince dağılıyor ve bozuluyor. Bozulmasını istemiyorsanız ve detay girmek istiyorsanız siz de benim gibi önce zemin rengi girdikten sonra birazcık beklemeniz gerekiyor ki kurusun. Kuruduktan sonra diğer detay işlemlerini yapabilirsiniz ancak. Ve unutmayın şunu mutlaka, bir resim yapıyorsanız ne kadar detay girerseniz o resim o kadar güzel olur. Ve gelelim benim minnoş tavşanıma. Uydurmasyon, orijinal, <laughs> hiçbir yerde bulamayacağınız tavşan demiştim ya, işte o bu. Böyle yıldızı eline aldı, sardı sardı. <laughs> Sanki böyle içine sokuyormuş gibi. Öyle bir sevgi dolu bir tavşan yapmak istedim. Yıldızla bütünleştirdim açıkçası. Böyle bir şey geldi aklıma. Bunu bir yerde görerekten yapmadım. Bir yerden de ilham almadım. İçimdeki dürtülerle tavşan çize çize dedim ki bir de böyle bir şey yapmalıyım. Ve bütün sayfamı tavşanla doldurmuş oldum. Bu tavşan o tavşanların en son örneği. <laughs> Sulu boya çalışmalarımda en son can alıcı noktanın pilot kalem <laughs> olduğunu düşünüyorum. Gerçekten tasarımı, resmi, görseli o kadar çok değiştiriyor ki can alıcı hale getiriyor. Çok seviyorum bu sulu boyayla pilot kalemin bir de söyleyebilirsem özdeşleşmesini. Ve çalışmamız burada son buldu. Toplamda 9 adet minnoş, şirin, cicik, orijinal tavşanımız olmuş oldu. Bu tavşanlardan şimdi birbirini seçeceğiz ve bir sonraki bölümde banner, etiketleri, bayraklarını yapacağız. Bakalım nasıl olacak? Heyecanla bekleyin, olur mu? Hoşçakalın. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve bir sonraki videolardan haberdar olabilmek için YouTube Artçı'yı takip etmeyi, abone olmayı unutmayın.
YouTube'da videolar yayınlandıktan sonra Instagram hesabımda paylaşımda bulunuyorum. Bu videonun paylaşımının altına hangi tavşanı en çok beğendiyseniz onunla ilgili yorum kısmında düşüncenizi belirtirseniz hem anne adayınıza değerli fikirlerinizle yardımcı olmuş olursunuz hem de beni çok mutlu edersiniz efendim. Videolarla ilgili merak ettiklerinizi, öğrenmek istediğiniz şeyleri yine bana yorumlarınızla belirtebilirsiniz. Eleştiri ve önerileri de açığız efendim.